Merhaba sevgili dostum. Her sene yayınladığım Hayattan Öğrendiğim Dersler video serisinin yeni bölümüyle karşındayım. Her yeni bölüm bir yıl demek benim için. Bu sene otuz sekiz yılı geride bıraktım. otuz dokuzuncu yılın içindeyim artık. Ve her geçen yılla beraber insanın morali birazcık bozulsa da saçlar beyazlıyor, dökülüyor, işte gözlerin kenarındaki kırışıklıklar artıyor. Bunlar bir yaşanmışlığın karşılığıysa bence hiç sıkıntı yok. Bazen etrafımdaki insanlar diyor ki çok yoruluyorsun, çok koşturuyorsun. Ya bu bedeni yormayacaksak, bu ruhu çalıştırmayacaksak ne anlamı var? Eğer yorgunluğun bir üretime dönüşüyorsa bu bence çok güzel bir şey. Hani evdeki koltuk eskir ya böyle oturmaktan, ben öyle durumlarda çok mutlu oluyorum. Diyorum ki o koltuk hakkını verdi, parasının hakkını verdi. Ben de bu bedenin, bu ruhun hakkını vermeye çalışıyorum. Bu sene de seninle bu sene içerisinde dikkat ettiğim, gözlemlediğim, farkındalığını hissettiğim bazı dersleri paylaşmak istiyorum. Birinci ders şu. Bundan on sene önce bana sormuş olsaydın ya Beyhan, e, senin için do- bir doğru karar vermek en mantıklı olanı seçmek mi diye sorsaydın muhtemelen ben sana derdim ki evet, en mantıklı olanı seçmek gerekir diye. Ama şu an geriye baktığım zaman şunu hissediyorum. En mantıklı olanı seçmek bazen bizim gelişmemizi engelliyor. Bazen korku alanımızdan, konfor alanımızdan çıkmamızı engelliyor. Bundan dolayı şu anda vereceğim cevap şu olurdu. Seni hangisi heyecanlandırıyor? Hangisi kontrollü risk içeriyor? Birazcık mantıklı olandan ziyade böyle senin kalbini küt küt attıran tarafı seçersen o senin hayallerine ulaşmanı sağlayacak yol olabilir. Az bilinen, az seçilen yolu seçmek bazen gelişmenin ve büyük adımlar atmanın en büyük anahtarı. Yani çok mantıklı olan değil, kalbini attıran, yüreğini pırpır ettiren ve heyecanlı olan kararı seçmek bazen doğru karar olabiliyor. Eski oranla birçok insan beni daha fazla tanıyor. Yolda gördükleri zaman selam verenler, fotoğraf çektirdiklerimiz, bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani burada video çekerken şu anda yalnızım, birilerinin ruhuna temas edebiliyor olmak güzel. Ama bu durumun beklenmedik bazı yan etkileri de oluyor. Bazen küfürlü mesajlar atanlar oluyor. Bazen çok böyle hiç anlam veremediğim şekilde olumsuz yorumlar yazanlar oluyor. Böyle çok da hakaretvari. Önceden buna çok üzülüyordum. Ya diyordum neden bana bu şekilde davranıyorlar? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ama sonra anladım ki benim bulunduğum noktada kim olsa bazı insanların nefretini çekeceklerdi. Yani bazen sadece sen orada olduğun için insanlar nefretini sana yöneltiyor. Mesela ben popüler taraftayım. Birazcık bazen herkesin anlayabileceği şekilde anlatıyorum ki bu tamamen benim seçimim. İstesem daha böyle karmaşık ve uzun videolar da çekerdim ama o zaman birçok insana ulaşamazdım. Ama ne oluyor? İşte böyle olunca insanların bir kısmı öfkesini sana yansıtıyor. Ben bunu kabullendiğim zaman rahatladım. Ya dedim burada kim olsa, Beyhan da olsa, Ahmet de olsa, Ayşe de olsa ona bir öfke yönelecek. Öyle olunca rahatlamış oldum. Bunu sen kendi hayatına da çevirebilirsin. Mesela bir yerde başarılı oldun, müdür oldun, inanılmaz bir proje ortaya koydun. Birileri sadece sen onu Yaptığın için senden nefret edecek, sana öfke hissedecek. Bu insan olmanın doğası. Bunu fark ettiğin zaman diyorsun ki normal, normal, olacak o kadar ve yoluna devam ediyorsun. Yapmak istediğin şeyleri yapmaya devam ediyorsun. Sana da bunu tavsiye ederim. Bu sene öğrendiğim en önemli derslerden birisi de yapabiliyorken yapacaksın. Çünkü her zamanın, her yaşın bir güzelliği var. otuz beş yaşında yaptığın şeyin sana verdiği keyifle o şeyi kırk beş yaşında alabileceğin keyif arasında dağlar kadar fark olabilir. Yani öyle bir şey ki şu an heves ettiğin şeyleri erteleme. Yani üç sene sonra, beş sene sonra şunlar bitsin, bunlara ulaşayım, ondan sonra yaparım deme. Biraz mücadele, biraz ödül. Biraz mücadele, biraz ödül. Bazı insanlar şöyle düşünüyor. Hayatın ödülünü, mutluluğunu yolun sonunda ulaşabileceği bir noktaymış gibi düşünüyor. Ama yolun sonu dediğimiz şey uzun bir ömür yaşadığını varsayarsak yetmişli seksenli yaşlar. Belki de elin ayağın tutuyorsa kendini şanslı hissedebileceğin zamanlar. Ama şu an keyifle yapabileceğin birçok şeye belki o zaman hevesin kalmayacak. Belki yapabilecek gücün, enerjin kalmayacak. O yüzden e, hayat yolun sonunda olan değil, hayat yolun kendisi. Şu an keyfini çıkarmazsan sonraya pek bir şey kalmıyor. Benim sloganım şu: yapabiliyorken yapacaksın, hevesin varken onu yapacaksın. Sonraya da çok bırakmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Hayatında bir şeyi geliştirmek istiyorsan bazen şöyle bir kabulün, beklentin oluyor. Ben bir adım atacağım ya, mesela o ana kadar yapamadığım bir konuda kendimi geliştireceğim ve o noktayı rahatlıkla yapabilmeyi düşünüyorum. Çünkü kafada hallettim. Ama sen kafanda ne kadar düşünürsen düşün, daha önce yapmadığın bir şeyi ortaya koyduğun zaman, iyi bir alışkanlığı hayatına dahil ettiğin zaman her zaman gerginlik ve rahatsızlık içinde olacaktır. Yani değişim ve güzel şeyler ilerleme, rahatsızlık, gerginlik ve heyecan hissi olmadan olmuyor. Ama eğer sen bu kabulle ilerlersen şöyle yorumlayabiliyorsun. Ben rahatsız hissediyorum, ben gergin hissediyorum, demek ki başaramıyorum. Hayır, ilerlerken herkes heyecanlanır. Herkes gergin hisseder. Çok basit bir şey yani, daha önce yapmadığın bir sosyal görevi başarmak için bir adım attığın zaman bile belki kalbin pır pır atacak. O yüzden bu çok doğal ve insani bir durum. Vazgeçme rahatsız hissettiğin için. Rahatsız hissetmek, gerilim hissetmek gelişmenin en büyük işareti. Bazen diğerlerine bakarken şöyle düşünüyor olabilirsin. Ya adamın, kadının acayip zamanı var, yetenekleri var, inanılmaz kendine güvenli, özgüvenli, harika işler başarıyor. Dışarıdan böyle baktığın zaman onların özel yeteneklerle donatılmış olduğunu görüyorsun ve kendine dönüp bakıyorsun ki ben de bunlar yok, dolayısıyla ben onun kadar başarılı olamam. Ben onun kadar işler beceremem diye. Ben hayatımın bu döneminde birçok ünlü insanla da tanışıyorum, sohbet ediyoruz ve herkesin aslında dışarıdan kusursuz görünen insanların bile çok ciddi kaygıları olduğunu, diğer insanları hayal kırıklığına uğratmaktan korktuğunu, kendi içinde yetersizlik ve özgüvensizlikle boğuştuğunu fark ettim.
Ve bunu görünce bir tarafım ya evet dedim, onda var, bende de var, ben de mücadele ediyorum, o da mücadele ediyor. Yalnız değilim, hepimiz aynı şekildeyiz. O başarmışsa ben de başarabilirim. Şimdi biz dışarıdan baktığımız zaman göz önünde olan insanları kusursuz zannediyoruz ama hepimiz aynı gemideyiz ve aynı içsel engellerle savaşıyoruz. O yüzden benimle senin, onun, bunun arasında hiçbir fark yok. Kimse üst düzey başarılara öyle kolayca ulaşmıyor. Sen de bir yerde benzer şeyleri yaşıyorsun. O da aynı şekilde, yalnız değilsin yani. Bazen şu hissiyata kapılıyor olabilirsin. Ben kapılıyordum en azından. Sanki dünya ve insanlar bana bir şey borçluymuş gibi. Burada var oluyor olmam neticesinde dünya bana mutluluk borçlu, dünya bana başarı borçlu, dünya bana refah borçlu gibi. Ama dünyanın ve insanların bana hiçbir borcu yok. Ben böyle bir noktada alacaklı gibi olduğum zaman böyle kaprisli bir müşteriye dönüşüyorum. Kaprisli müşteri iletişim kuramıyor, kendini geliştiremiyor, sorununu çözemiyor. Halbuki yani böyle alacaklı gibi davranmadığım zaman daha rahat oluyorum. Diyorum ki dünyada böyle bir dünya adil bir yer değil ve ben elimden gelenin en iyisini yapmakla mükellefim. İyiyi umabilirim, güzel olanı bekleyebilirim ama en kötüsüne de hazırlıklı olmalıyım. Dünya böyle bir yer çünkü. Kendi adıma bu seneki en büyük prensiplerimden birisi buydu. Yani en iyi bekle, en iyi bir şekilde hazırlan ama en kötüsünü de olabileceğini aklından çıkartma. Dünya çünkü böyle bir yer. Sürprizlere gebe her zaman. Etrafındaki insanlardan şikayet ediyor olabilirsin ama şunu söylemek isterim sana. Eğer bu şikayet ettiğin insanların o tipi e, hayatının her döneminde karşına çıkıyorsa, yani on sekiz yaşında da benzer insanlardan şikayet ediyorsan, otuz beş yaşında da aynı insanlardan şikayet ediyorsan iki durum karşımıza çıkıyor. Birincisi, böyle insanları sen seçiyor olabilirsin. İkincisi, normal insanları böyle insanlara dönüştürüyor olabilirsin. Ne demek istiyorum? Aslında etrafımızdaki insanların bize nasıl davranacağını biz belirliyoruz. Senin bir bahçen var ve sen bahçene bir sınır koymadığın zaman diğer insanlar orayı yol zannederler ve gelip geçerler, çiğnerler, üstünden geçerler. Ve sen dersin ki ya bu insan bana böyle davranıyor. Halbuki sen ona sana nasıl davranacağını öğretmek zorundasın. Öğretmezsen insanlar içgüdüsel şekilde böyle o ilkel dünyanın kurallarına göre yaklaşırlar ve pek senin hakkını gözeteceklerini zannetmem. Şöyle bir dön bak kendi hayatına. Şikayet ettiğin insan tipleri birbirine mi benziyor? Onları suçlamaktansa ben onların hayatıma bu şekilde davranmaları konusunda bazı izinler vermiş olabilir miyim diye sorabilirsin. Ben kendi adıma bu sene fark ettiğim şeylerden birisi buydu. Birisi beni çok rahatsız ediyorsa muhtemelen buna ben izin verdiğim için böyle davranıyor ve ben artık izin vermemeyi tercih ediyorum. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu sene gerçekten zor bir seneydi. Ekonomik kriz, Deprem süreci, seçimler, her biri bizi ciddi anlamda olumsuz etkiledi. Ve bu süreçte ben şunu fark ediyorum. Birey olarak en önemli gücümüz aslında kendi ruhsal gücümüzü, psikolojik sağlığımızı koruyabilmek. Bunun için de bedenimizin ve ruhumuzun verdiği sinyalleri iyi okumak gerekiyor. Devamlı böyle günlük siyasetle, günlük işlerle, kaygıyla mücadele ettiğin zaman keşmekeşin içinde kayboluyorsun. Arada bir duraklamak lazım. Ne hissediyorum? Nasıl etkilendim? Hasar aldım mı? Zorlanıyor muyum? Arada böyle kendimize, başkalarına bakmakla sorumlu olduğumuz insanlar vardır ya, destek olduğumuz ailemiz, kardeşimiz. Bazen kendimize öyle yaklaşmak gerekiyor. Yani sorumlu olduğun birisi gibi, bakmak zorunda olduğun, böyle ilgiye muhtaç bir insan gibi kendine bakarsan bu süreçte kendini ruhsal açıdan koruyabilirsin diye düşünüyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.